Allah Azze ve Celle yolunda işkenceye uğrayanlarda da böyledir. Yani normalde o insanlar وَاُوذُوا ف۪ي سَب۪يلِ dediği Cenab-ı Hakk'ın uğrunda işkenceye uğratılmışlar. Mesela bir Sümeyye, İslam'ın ilk şehidesi, Ammar onun kocası, Yasir onun kocası, Ammar onun oğlu. İsbiru ale Yasir fe inne mev'idekumul cenne. Sabredin, sizin randevunuz cennettir diyen Allah'ın Resulü. O esnada Resulullah'ın da yapabileceği bir şey yok. Yanlarından geçiyor. Ama henüz bir ordusu yok. Henüz bir gücü, kuvveti yok. Bunlar olduğu zaman müdahale edebiliyorsunuz. Olmadığında Resulullah dahi olsa ancak teselli ederek geçti yanlarından. Dolayısıyla Mekke dönemini doğru okumamız lazım. İsbiru fe inne mev'idekumul cenne. Ama vaktiyle bir köle ürkekliğinde olan bir kadın üstelik, yani o denli aşağılanmış, o denli baskılanmış, o denli emre uygun yetiştirilmiş. Bırak ilk altı yaşını, ilk on altıyı da bırak. Yani on yıllarını, otuzlarını, kırklarını, belki ellilerini hep böyle dikte altında buyruğa amade yetiştirilmiş bir kişi, bir hanımefendi iman ile nasıl bir özgürlük kazanıyor? İslam'ın ilk şehidesi. Bunu nasıl başardı? Nasıl bu sabrı gösterdi? Kendisine sorsanız o da inanamamıştır. Ama nasıl geliyor derseniz bu, kişi azmedince Cenab-ı Hak uğruna, Rabbim uğruna elbette dişimi sıkacağım dedikçe, şiddeti artan, sıkıntının dozu arttıkça diğer taraftan direnç, buna karşılık gelen mukavemet de artırıyor. Kim artırıyor bunu? Allah Azze ve Celle. Talut'un askerleri o yüzden Rabbena efrig aleyna sabran. Rabbimiz bizim üzerimize yağmur gibi bardaktan boşanırcasına sabır indir. Şu halde eğer sabırdan yana eksikliğimiz varsa, özellikle Cenab-ı Hakk'ın bizi başta ibadet hususunda Rabbus semavati vel ardi ve ma beynehuma fa'budhu vastabir li'ibadetihi. Cenab-ı Hak diyor, o göklerin ve yerin Rabbi ve ikisinin arasındakilerin Rabbi. Fa'budhu, ona ibadet et, yetmez. Vastabir li'ibadeti. Ve ibadet etmek hususunda sabırlı ol. Öyle namaza başladım dedin, aradan iki hafta geçti, baktı bunun sonu gelmiyor, bırakmış.
Büyük bir iddiaya başladı ama sabır olmayınca onu da geri getiremedi, devamını getiremedi. Orucumu tutacağım dedi. Birinci gün yok ben bunu yapamam dedi. Yani bir gün anca tuttum dedi. Gerisini getiremedi. Veya ikide üçte bir yerde bıraktı. وَاصْطَبِرْ لِعِبَادَتِ. Sabır ile bunu e, sonunu getirebilir. Diyecek ki ben burada zorlanacağım. Bileceğiz ki Cenab-ı Hak bizi zorlayacak. O zorlandığımız anda çözülmekle, vazgeçmekle baş başa kaldığımız o esnada bilmeliyiz ki şu anda sabır denen sınavı yaşıyoruz. وَاصْطَبِرْ لِعِبَادَتِ. Cenab-ı Hak dedi ki وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ. Ailene namazı emret. Sonra ne dedi? وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. Ve bunun üzerine sabret. Namaz üzerine sabret. Hem ailene emrederken sabret, hem kendin kılarken sabret. Dişini sık, kolay değil. Her sabah çocukları uyandırmak, gidip uğraşmak, gönüllerini yapmak, diğerlerini uyandırmak, bunlarla uğraşmak bir değil iki değil. Hazreti Peygamber evlendirdikten sonra bile, yani hani bizde denir ya koca kız gelin olmuş gitmiş kocasının evinde. Hazreti Peygamber gider, Hazreti Ali'nin kapısını çalar, uyandıklarından, namaza kalktıklarından emin olurdu. Bir sabah gittiğinde kalkmamışlar. Hazreti Ali açtı kapıyı radıyallahu anh. Resulullah dedi ki kalkmadınız mı namaza? Hazreti Ali o demde dedi ki ervahuna biyedillah, ruhlarımız Allah'ın elinde. Yani demek ki kaldırmamış demeye getirdi. Hazreti Peygamber hoşlanmadı bu cevaptan, karşılık vermedi ve ayrıldı. Giderken de elini dizine vurup وَكَانَ الْاِنْسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا. İnsan ne de en çok cedel yapmayı, yani belli bir tartışma, karşı argüman geliştirmeyi seviyor, buna tutkun. Yani bir yanlışlık olmuş, bir eksiklik olmuş. Ya hazırlığında ya geç yatmada, erken kalkmada neyse. Kusuru her halükarda kendinden bilmeye ve Allah Azze ve Celle'ye kulluğa e, koşmaya e, ihtiyaç var. Dolayısıyla sabır, kişinin bu okuduğumuz ayetlerde mesela وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا, ailene emret ve bunun üzerinde sabırlı davran. Namaz konusunda sabırlı ol. Çünkü namaz bizim sabrımızın da beslendiği bir ibadet. Cenab-ı Hak ista'inu bis-sabri ve's-salah. Sabırla ve salatla, bu ikisi eşlenik, ardışık, peş peşe ve kişinin iradesini ve hani bugünkü tabirle söylersek dinamizmini sağlayan önemli kaynaklar.
Dolayısıyla sabrı Cenab-ı Hak'tan isterken sabrımızı besleyen hususları da hayatımızda takip edeceğiz. İbadet hususunda sabırlı olacağız. Bir zaman sonra Cenab-ı Hak hep böyle zorlamaz, e, zorluğunu kaldırmasa bile sabrını verir ve sabır olunca zor hissetmezsiniz. Yani bir kilogramı e, çocuğun eline verseniz zor kaldırır. Kaldırabilmesi için çok dişini çıkması lazım işte. Sabretmesi lazım, değil mi? Ama o ileride büyüyüp geliştiğinde artık on kilogram rahat kaldırabildiği zaman verseniz eline kaldırır, hatta hoplatır onu. Şimdi Cenab-ı Hak gücü, kapasiteyi artırdı mı aynı zorlukla, abdestte aynı zorlukla, namazda aynı zorlukla ama sana artık zor gelmemeye başlar. Bir zaman sonra daha iyi dönemler gelir. Habbebe ileykumul imana. İmanı Cenab-ı Hak size sevdirir. وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ. Ve kalplerinize onu süsler. Bu sefer bağımlılık başlar. Tutkun hale gelir kişi. Bırak zorluğunu, zevk almaya, tat almaya, keyif almaya ve onsuz yapamamaya başlar. Demek ki süreç hep başladığı gibi devam etmez. Sabır, innema sabru inde sadmetil ula. İlk anlarda sabra çok ciddi derecede ihtiyaç var. Yer yer zaman zaman sürecin içerisinde de kararlılığın test edildiği, pamuk ipliklerle mi bağlı yoksa çok son derece kararlı, ne olsa göze almış, yani ölecek ama vazgeçmez, bunu göze almış. Cenab-ı Hak göze almış olanlara sabrı en âlâ düzeyde yaşatır. Sen sanırsın ki adam ne korkunç dişini sıkıyor, halbuki bütün espri göze almışlığındadır. O göze aldığı için Cenab-ı Hak onu sabır ile takviye eder. Demek ki süreç aslında zor değil. Sabır zor bir şey ama Cenab-ı Hak uğrunda sabır zor değildir. Güzellikle sabredilir. Yeter ki kul göze alsın. O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki vasbir sabran cemila. Güzelce sabret. Sabır da güzelce yaşanır mı? Yani sabır insanın en stresli olduğu, en zor yaşanacak bir hadise. Ama istenirse güzel yaşanır. Sabır güzeldir. Hazreti Yakup aleyhisselam dedi fasabrun cemil. Şimdi bana güzel bir sabır düşer. Sabretti nice sıkıntılar, evladını kaybetmenin zorluğu. Allah Azze ve Celle hiç kimseye yaşatmasın. Çok korkunç bir zorluk ama nasıl başardı derseniz Allah Azze ve Celle'den sabır diledi. Daha sürecin ilk anında, ilk geldiklerinde, kurt yedi falan dediklerinde dedi ki قَالَ بَلْ سَوَّلَتْ لَكُمْ أَنْفُسُكُمْ أَمْرًا, size nefisleriniz kötü bir iş yaptırmış.
Bana gelince fasabrun cemil, sabretmek. Ben şimdi anladı kendisine Cenab-ı Hakk'ın önüne çıkardığı baba sorunun bu kez sabır olduğunu. En çok sevdiği üzerinden sabretmekle sınandı. Çoğu zaman derslerde söylüyorum. Kişinin en zayıf halkası sınavda e, önüne soru olarak çıkar. Güçlü olduğu halkalar, yani zaten Cenab-ı Hak uğrunda e, feda edeceği, yapabileceği, yapacağı hususlar niyeti sayılır, sevaba dönüştürülür, direkt dönüştürülebilir, direkt. Ama esas veremeyeceği, esirgeyeceği e, Cenab-ı Hak o ile onun arasında kalırsa Cenab-ı Hakk'ı satacağı, onu kıramayacağı düzeyde bağlılık gösterdiği kişi, kariyer, makam, sevgi ne varsa bunlar gündeme gelir. Dolayısıyla sınav perde perde böyle açılır ve Hazreti Yakup Aleyhisselam şeyi gördü. Cenab-ı Hakk'ın göster gönderdiği onun elini gördü. Onun önüne getirdiği hususu gördü. Kendisine bakan yüzüyle hemen dedi ki فَصَبْرٌ جَمِيلٌ وَاللّٰهُ الْمُسْتَعَانُ. Allah'tan yardım dilenir. Ne yapacağım ki? Vallahul musta'anu. O zaman kişi Cenab-ı Hak ile olan konuşmasında Kur'an'da ayet ayet bu örnekleri okurken Ya Rabbi böyle bir durumla beni karşı karşıya getirme. Getirmediği her gün bundan ötürü şükrederek getirecek olursan da bana sabrımı şimdiden senden istiyorum. Yani düşünün, yaşamadığınız, henüz yaşamadığınız bir olay öncesinde o olay için şimdiden Cenab-ı Hak'tan sabır duası yapıyorsunuz. Bu akleden insanın işi. Başka insana Cenab-ı Hak bunu nasip etmez. Akleden insan bu düzeyde tedbirli olur. Bu düzeyde önden tedbirli olur. Ve inanın bu düzeyde önden tedbirli ve hazırlıklı olanlar muhtemelen zaten böyle bir şey yaşamazlar, yaşatılmazlar. Çünkü bunu önden göze almış.